Merhabalar İkizler Burcu, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Çok iyisinizdir umarım ikizler. Bakalım neler çıktı önümüzdeki bu hafta. Hmm. Oh. <laughs> Hmm. Evet ikizlercim. Um, İkizlercim, bence bu bir ilişkiyle ilgili. Eğer bu bir ilişki değilse bence yine de bir ilişki <laughs> falan. Ee, bence bu biraz aşk meselesi ya da karşınızda biri var diyelim. Hiç aşkı kat karıştırmayalım. Eğer ilişki ise siz kendinize göre alırsınız. Anlatayım ben. Şimdi şöyle, siz kılıç kralısınız. Karşınızdaki kişi, kişi de asa kraliçesi olarak görünüyor. Siz diyorsunuz ki bak tatlım, burada yani bak tatlım, o şey bir şey üzerine çalışıyorsunuz sanırım. Ee, Kupa Prensi'nden aldığım şey o, böyle bir sanatsal bir şey üzerine çalışıyor olabilirsiniz. Ya da bir ekip, bir grup çalışması olabilir ama hepinizin işte bireysel performansı değerlendiriliyor olabilir. Ya da bir kitap hazırlıyorsunuzdur. Ta ana bir tema vardır ve e, ayrı başlıklarda makaleler yazılacaktır ve herkes kendi makalesinden sorumludur işte. Sizin yaptığınız şey Kupa Prensi ile gayet güzel gidiyor. Siz mutlusunuz yaparken, tatminsiniz, iyi hissediyorsunuz, heyecanlısınız, hoş, güzel. Yani siz her ne yapıyorsanız o şeye emek veriyorsanız, veriyorsunuz. Bu bir ilişki ise duygusal emek, işse işi yapıyorsunuz. Hani yapılması gereken şey neyse onu yapıyorsunuz. O yüzden karşı tarafa diyorsunuz ki bak tatlım, bak tatlım sen yapman gerekeni yapmıyorsun. Bak o bunu yapman lazım. Böyle yapman lazım. Şöyle yapman <laughs> lazım falan şeklinde böyle bir şeyler söylüyorsunuz karşı tarafa. Karşı taraf da diyor ki tatlım sen bana yapmam gerekeni söyledikçe asa ikilisi benim kafamı karıştırıyorsun ve canım hiç yapmak istemiyor. Bana yapmam gereken şeyi söyleme tatlım. Ben yapmam gereken şeyi zaten yaparım. <laughs> Asa kraliçesi, karşı taraf öyle biraz şey olabilir. Ee, aslan, koç, yay. Çünkü gerçekten üçü de hakikaten yapılması gereken şeyi söylediğinizde böyle biraz ters tepki verebilecek burçlar. Biraz öyle biri olabilir karşınızda. O yüzden yapması gereken şeyi söylemeseniz çok daha iyi olur. Çünkü bu durum onun kafasını karıştırıyor gibi görünüyor. Peki ne yapmalı ikizler? Kule kartı. <laughs> Ne demek kule kartı ya? Hmm. Ay çok sert bir kart çıktı. Oha falan oldum şu an. Ee, bir tane daha çekeceğim. Bir dakika. Oo. Şöyle tamam. İkizler e, şey yapmalı. E, bitirebiliyor musunuz ikizler? Bu neyle ilgili bir şey? Daha keskin ve sert olabilir misiniz? Çünkü karşı tarafı sanırım biraz törpülemeniz gerekecek. Ya da kendinizde bir özelliği ortaya çıkarmanız gerekebilir. Ya da gerçekten çok buyurgansınızdır işte ve hayat size diyordur ki tatlım her şey senin istediğin gibi gitmeyecek ikizler. Bu buyurgan olma halinden vazgeç. İnsanlara yapması gereken şeyleri söyleme diyebilir size ikizler. Yani bu durumda size kule kartı yaşatacak olabilir. İnsanları yönetemezsin ikizler diyecek olabilir. İnsanların eylemlerine sen karar veremezsin. Burada o yazıyor olabilir. Ama eylemi yapıp yapmamak karşı tarafa kalmış. Herkesin seçme özgürlüğü var. Bırak insanlar istediğini seçsin, yapıp yapmayacağını seçsinler. Onlara karışma. Bu seninle ilgili değil. Bu senin hayatın değil ve bu senin seçimin değil diyor sanki. Evet İkizler Burcu, açılımınız böyleydi. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ee, kanala hala abone değilseniz e, beni desteklemek için abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, eğer bireysel danışmanlık almak isterseniz de Instagram ve mail adresim açıklama kısmında yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.